Sayın Vekilim, anlatabilir miyim?
Bu meclisin arabası. Bakın bu meclisin arabası.
Anlatabilir miyim?
Anlatın.
Sayın Vekilim, hiç
Anlatın.
Neyi anlatıyorsunuz ya?
itirazımız yok.
Ee,
Buyurun diyor.
Ne? Ben oradan çıkıp darbe mi oldu?
ne oldu? Darbe mi oldu?
Ne oldu?
Darbe mi oldu?
Darbe mi oldu? Ne oldu?
Ama ne oldu?
Ne oldu?
Bu meclisin arabası bu.
Ya demir bariyer var.
Şu plakaya bak. Bir gel.
Görüyorum, ben görüyorum burada.
Kırmızı plaka o. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin plakası.
Görüyorum ben. Görüyorum, buyurun lütfen, hoş geldiniz.
Böyle olur mu?
Evet.
Olmaz.
Arkadaşlar böyle olur mu?
Olmaz.
Açın burayı.
Ülkeyi rezil ettiler.
Açın burayı.
Rezil olduk.
Açın burayı ya, böyle bir şey olur mu?
Dünyaya rezil olduk.
Açın.
Dünyaya.
Açın.
Nasıl değiliz?
Ya arabayı burada bırakıp
seksen altı milyon güvenli değil.
Nasıl değiliz?
nasıl
Güvenli değil.
Ya ben nasıl gideceğim ya bu arabaya?
Hayır beyefendi benim güvenliğim diyor ama.
Nasıl?
Abi hep, hep gidiyor. Ben kimim ya?
Bakın bu meclisin arabası. Bir daha söylüyorum. Kırmızı plaka bu.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Kırmızı plaka.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Bu, bu plakayı bana halk verdi.
Buyurun.
Ara, ara, geç, araçla geç.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Böyle olur mu?
on kilometre gidiyor, öyle şey mi olur?
Biz hoş gelmedik.
Biz de halkız.
Hoş gelmedik.
Buyurun.
yüz iki yıldır bu plaka var. Bunu nasıl almıyorsunuz? Sen şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi resmi aracını almam diyorsun.
Sayın Vekilim.
E bu darbe. Bu darbe.
Lütfen.
Bu darbe değil mi?
Lütfen. Olayı demagojikleştirmeyelim.
Demagoji mi?
Lütfen.
Bir de demagoji oldu. Bir de, bir de, bir de demagoji oldu.
Lütfen. Bunun adı darbedir.
Nedir?
Lütfen.
Bu darbe. Şimdi şu tablo darbe değil mi?
Lütfen. Tabii ki değil.
Neden?
Ne?
Tabii ki değil.
Ne?
Neden?
Ne?
Nasıl? Yani
Ne?
Neden?
Ne?
görevinizi yapmanız mı engellendi?
Evet, engelleniyor.
Buraya bir bakan gelse almayacak mısın?
En,
Bir dakika.
Göreviniz yapmanız engellendi mi?
Buraya bir bakan gelse almayacak mısın?
Göreviniz yapmanız engellendi mi?
Ya Gürsel Tekin'in
engelleniyor. Evet,
Sayın Vekilim.
adamı üç yüz kişiyle
engelleniyor. En, engelleniyor.
binaya
alıyorsun.
Engelleniyor.
girebiliyor?
Gürsel Tekin'in siyah minibüsü buradan geçti mi?
Sordum sana. Siyah minibüs gitti mi oraya?
Bilmiyorum. O gün
Geçti.
Evet, geçti geçti.
çalışmadım.
Geçti.
Geçti.
Gerçekten çalışmadım.
Geçti. İnanın geçti.
Gerçekten çalışmadım.
Gürsel Tekin'in özel aracını alacaksın, meclisin aracını almayacaksın.
Geçti.
Öyle mi?